Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Burası Mersin'in Fındıkpınarı Yaylası. Şimdi dağlara kekik toplamaya gidiyoruz. Sabahın 6.30'unda dağlara çıktık. Kekikleri toplamaya başlıyoruz. Kekikler biraz kısa, daha önce toplanmış, yeniden çıkıyor. Burası Toroslar, Aslanköy yolu. Kekiklerimizi bıçakla kesiyoruz ve topluyoruz. Evet, kekikler. Bunlar kekik. Çiçek açmış halleri. Daha önceden toplanmış, yeniden çıkıyor bunlar. Dikenlerin çiçeklerine bakın ne kadar güzel Tanrım. Evet, dağların arkasından güneş doğuyor. Çıktı. Saat 7'yi 10 geçiyor. Arılar da çiçeklerden bal almaya çalışıyorlar. Aha, bir tane yakaladım vallahi. Heh, gene geldi.
Şurada koyunlar sürü halinde geliyorlar otlatmaya. Ve güneş. Güzel bir çiçek yakaladım Kıraç Dağlar'da. Koyunlar buradan geldiler, geldiler, geldiler. Şimdi buralarda devam ediyorlar gitmeye, yayılıyorlar. Bunları kestim. Süpürge yapacağım. Bu çok güzel yer süpürüyor. Toprak. Yine güzellikler, mavi çiçekler. Evet, bir de kelebek yakaladım. Çok güzel bir görüntü.
Eve getirdik. İçindeki otları temizliyoruz. Sonra bunu güzelce yıkıyorum. Serip kurutuyorum. Çok güzel kurudular. Bunları artık ayıracağım, temizleyeceğim. Yıkadım, serdim, kurutuyorum. Kekikler kurudu. Bunu böyle sıyırıyoruz. Bu şekilde. De temizledim. Bunu birazını da baharat öğütücüde öğütüyorum. Toz olarak kullanıyorum. Dağdan topladığım sığır kuyruğu. Evet. Süpürgemi yaptım. Telle bağladım. Şurayı göstereyim size. Bu toprağı çok güzel süpürüyor. Diğer süpürgeler bu kadar güzel yapmıyor. Süpürgem de bu.
Dağdan topladığım sığır kuyruğu. Evet. Süpürgemi yaptım. Telle bağladım. Şurayı göstereyim size. Bu toprağı çok güzel süpürüyor. Diğer süpürgeler bu kadar güzel yapmıyor. Süpürgem de bu. Dağdan topladığım sığır kuyruğu. Evet. Süpürgemi yaptım. Telle bağladım. Şurayı göstereyim size. Bu toprağı çok güzel süpürüyor. Diğer süpürgeler bu kadar güzel yapmıyor. Süpürgem de bu.